Kastamonu'da afet bölgesinde görevli olan İl Özel İdare Genel Sekreteri Kadir Algın, video konferans aracılığıyla Sivas İl Özel İdaresi Birim Müdürleriyle toplantı gerçekleştirdi.
Hoş bulduk. Ekipler de şimdi artık ev temizliklerine başlandı.
12 gün önce yaşanan sel felaketinin ardından Sivas İl Özel İdaresi ekipleri Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde görevlendirilmişti. Vali Salih Ayhan ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kadir Algın'ın da bizzat katılarak çalışmaları koordine ettiği bölgede hummalı çalışmalar yürütülmeye devam ediyor. Hayatın normalleşmesine yönelik yürütülen ve son aşamaya gelinen çalışmaları yerinde takip eden Genel Sekreter Kadir Algın, video konferans yoluyla Sivas İl Özel İdaresi Birim Müdürleri ile bir araya geldi.
Önce birim müdürlerimizden bir başlarız. Ondan sonra görüştüğümüz birim müdürleri ayrılabilir.
Genel Sekreter Yardımcısı Mevlüt Soysal ile birim müdürlerinin de katıldığı online görüşmede Sivas İl Özel İdaresi'nin genel iş akışı değerlendirildi. Birim müdürleri sırayla söz alarak Genel Sekreter Kadir Algın'a bilgi verdiler.
Davalarımıza devam ediyoruz. Adli tatildeyiz. Adli tatilde devam eden davalarımızı takip ediyoruz.
Tamam.
Sivas İl Özel İdaresi'nin yürüttüğü projeler, yapılacak olan ihaleler ve genel iş akışının görüşüldüğü toplantıda konuşan Genel Sekreter Kadir Algın, devletimiz tüm imkanlarıyla Kastamonu'da gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. Sivas İl Özel İdaresi olarak Valimiz Salih Ayhan'ın himayelerinde görevli olan tüm mesai arkadaşlarımız ile birlikte yoğun gayret gösteriyoruz. Diğer yandan Sivas'ta da idaremizin faaliyetlerini aksatmadan yürütmenin çabası içerisindeyiz. Bölgede yaraları sarıyoruz. Çalışmalarda sona gelindi. Allah devletimize zeval vermesin ifadelerini kullandı.